Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Instagram'da takipte olduğum Saffet Hanım'ın sayfasında çok değerli bilgiler paylaştığını görüp bunlardan bazılarını yayına da taşıyorum arada. Yine bu bilgilerden bir tanesini olduğu gibi buraya alıntılıyorum. Tarihin çok eski zamanlarında da günümüzdeki gibi dolandırıcılık yapılıyor muydu diye hiç aklınıza geldi mi? Yapılıyormuş. Tarihte en eski kaynaklarda bile dolandırıcılıktan bahsediliyor. Hem de belgeli. Mezopotamya'da da Çin'de de. İnsan doğasında hep bir doyumsuzluk var. Var ki bu tür insanları kandıranlar ve onlara kanmaya hazır olanlar var. O kadar çok tabletler bulunmuş ki hırsızlık ve dolandırıcılığı anlatan, bunu ticari olayları anlatan tabletlerden öğreniyoruz. British Museum'da bulunan ve milattan önce iki binlerde bizim topraklarımızı işaret eden, özellikle Kayseri'nin olduğu bölge. Çivi yazısı bir tablette vakti zamanında ticareti çok iyi bilen bu bölgede gri eşeklerin var olduğu ve bu eşeklerin boyanıp öyle satıldığı yazılmış. Mezopotamya'nın toprak rengi eşekleri daha dayanıklı, daha güçlü, daha makbul olduğu için onların rengine boyayıp göndermişler istenen yerlere. Boyalar akınca bunu yapanlara karşı idamla cezalandırılacaklar diye ferman bile çıkarmışlar. Ve böyle çok sayıda tablet bulunmuş. Tarihte ilk vaka milattan önce üç yüz civarı Hegestratus adlı bir antik Yunanlı tarihin ilk sigortacılık dolandırıcılığını yapmış. Bu şahıs gemileri sigortalıyor. Gemi A noktasından B'ye gidince sigorta parasını faiziyle iade etmesi gerekiyormuş. Ama sigortayı yapan bu kişi mesela mısır yüklü bir gemiyi önce boşaltıyor, mısırları kendine alıyor ve boşalan gemiyi de batırıyor. Haliyle parayı da ödemiyormuş. Bir zaman geliyor ki durum fark ediliyor ve bu uyanığı iş başında yakalıyorlar. Hatta boğularak öldü diye bir belgeseli bile varmış. Başka çağlara baktığımızda mesela Orta Çağ'da kilise büyük güç ve kilisedeki rölik denen hazineler, yani Hristiyanlıkta İsa, Aziz ve Azizelerle ilişkili ya da onlardan arta kalan kutsal eşya ya da parçaları verilen ad, rölik. Ya bunların sahtelerini yapıp satıyorlarmış ya da dükalık savaşları arasında çalınıyormuş. Çünkü buna sahip kilise çok ziyaretçi aldığı için ekonomik olarak iyi duruma geliyormuş. Rönesans'a geldiğimizde durum daha sofistike hale geliyor. Muhtemelen imza olayı çıkınca bu defa sanat eserleri dolandırıcılığı başlıyor. Eserlerin sahte imzalı kopyaları çoğalıyor. Şehir şehir gezen doktorlar, şifacılar sahte ilaç üretip satıyorlar hastalara. Yani ticaret arttıkça dolandırma vakaları da artıyor.
Hele sanayi devrimiyle zirve yapıyor. Hayali fabrikalar, ürünler. Barter ekonomisinde takas yani dolandırma olmaz. Yumurta verir, tabak alırsın. Bir ürün alır, bir ürün verirsin. Ama ürün çoğalınca bu bağ kopuyor. Ponzi var. Mesela Ponzi dolandırıcılığı bugünkü saadet zincirinin başlangıcı sayılabilir. Bu kişi bin dokuz yüz yirmilerde yirmi milyon dolara sahip olmuş, hapse girmiş çıkmış, Brezilya'ya kaçmış ve türlü sağlık sorunları içinde ölmüş. Neden insanlar bu tür yalanlara alet oluyor? Kapitalizmin doğası ve insanın doyumsuzluğu gereği her zaman daha fazlası, daha fazlası ve bencillik. Bencil ve doyumsuz insanın zayıflığı, hırsı dolandırıcılar için bir fırsat. Doğamız dolandırılmaya müsait. yirmi birinci yüzyıl daha hızlı zengin olma isteğini getirdi. İnsan kendini her ne kadar bencil ve doyumsuz olarak kodlamasa da birçoğu dolandırıcıların peşinden gitmeye hazır. Çünkü dolandırıcılar bu insanların zaaflarına ve hayallerine dokunuyorlar. Instagram'da yazıya eklenen fotoğrafını gördüğünüz tarihteki ilk imzayı içeren beş bin yıllık kil tableti Londra'da Bloomsbury Müzayede Evi'nden yüz yetmiş beş bin sterline Amerikalı bir koleksiyoncu satın almış. Fotoğrafın sol üst köşesinde günümüzde Ku ve Sum olarak tercüme edilen ifadeler bulunuyor. Arkeologlar tarafından yapılan açıklamada tabletteki ismin Kuşim olduğu ve Mezopotamya medeniyetlerinden olan Sümerlilerde ünlü bir yazman ya da tapınak yöneticisi olduğu belirtilmiş. Diğer yandan Kuşim aynı zamanda tarihteki ismi bilinen ilk insan olma ünvanını da koruyor. Yazı sonlandı. Görüldüğü üzere insan var olalı beri hep aldatan ve aldatılanlarla sürüp gitmiş hayat. Ancak aldattığını zannedenin kendini aldattığı da her zaman bir gerçek. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.